Evet. Nil, merhaba.
Ya bak.
Bana anlatır mısın oyuncağını, nasıl bir şey oynanıyor bu oyun?
Duramam. Bu çok zor bir oyuncak.
Çok zor bir oyuncak mı?
Evet. Nereden baktığımı te şöyle yapmak için.
Hmm, bu ne işe yarıyor? Bana gösterir misin? Nasıl yapmak için?
Şöyle.
Yap bakalım, sıyır bir üstünü bakalım.
Dur. Yardım etsene.
Edeyim mi?
Evet.
Bak şimdi bunu tutuyorsun. Şuradan çek elini. Hop. Aldın. Şu yanları da al. Evet. Sonra onu oraya bastır. Evet, tuğlayı koy bakalım evin üstüne.
Ay.
Evet, tuğlayı koy bakalım eve.
Ben de şöyle. Dediğim zaman şöyle bir onu kesiyorsun.
Evet. Fazla gelen kısmı kesiyor musun?
Evet. Sonra batırdık mı? Şöyle yumuşatıyorsun. Şunu. Baba sen sen de.
Evet. Sıra bende mi?
Hı hı.
Sen de beni çekmek ister misin?
Evet.
Al bakalım.
Şimdi ya, ne yapıyorsun?
Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Böyle tutuyoruz. Buradan böyle kesiyoruz.
Yardım edeyim mi?
Evet. Şimdi bunu bunun içine koyuyoruz.
Parmağın kameraya geldi mi?
Aa, parmak kameraya mı geldi? Evet, ben çekeyim seni. Evet, şimdi onun üstünü sen mi çekeceksin?
Hayır. Evet.
Elini şuradan tut kamera. Şimdi alıyoruz bunu böyle. Üstünü temizliyoruz. Sonra buradan basıyoruz. Vay.
Eli yine kamera.
Bak, tuğlayı çıkarttık.
Aa.
Evet. Şuradan çek elini.